Gençler, bugün sizlerle standart denklemini inceleyeceğiz çemberin. Özellikle bilmeniz gereken birkaç tane bir şey var, onlara bakalım. Şimdi onlardan bir tanesi şu. Analitik düzlemde iki nokta arasındaki mesafeyi çok iyi bilmelisiniz. Çünkü mesela şuraya bir çember çizelim bakın. Şöyle bir çember çizdiğimi düşünelim. Şimdi bu çemberde eğer ben bunun merkezini biliyorsam A virgül B şeklinde, bir de üzerindeki herhangi bir noktayı biliyorsam X virgül Y şeklinde, İşte ben bu ikisi arasındaki mesafeyi bularak bu çemberin denklemini yazabilirim. Yani bu ikisi arasındaki mesafe nasıl yazılıyordu arkadaşlar? Bakın X'ten A'yı çıkarıyorsun. Yani apsisler farkının karesi aslında Pisagor bağıntısı, ordinatlar farkının karesi eşittir R'nin karesi diyorsun. İşte bu haliyle bu standart denklemi olmuş oluyor. Yani merkezimize baktığımız zaman A virgül B, yarıçapımızda bakın burası olmuş oluyor arkadaşlar. Hemen şu verilenleri bir bakalım, ona göre sorularımızı çözelim. Büyüteyim şöyle daha rahat görün. Şimdi burada diyor ki merkezi ikiye üç ve yarıçapı üç olan çemberin standart denklemini bulunuz diyor. Ne yapacakmışız yani? X'ten ikiyi çıkaracağız, karesini alacağız. Artı y'den üçü çıkaracağız, karesini alacağız ve karşıya da üçün karesini yazacağız. Yani böylelikle x eksi ikinin karesi artı y eksi üçün karesi eşittir dokuz şeklinde çemberimizin standart denklemini yazmış olacağız. Diğer sorumuzu incelediğimizde bakın ne diyor? Çemberin merkezinin koordinatlarını ve yarıçaplarını bulunuz diyor bize. Şimdi merkezinin koordinatlarını bulunuz diyor ya, ne yapacağız yani? Merkezimiz bakın x'ten apsisi çıkarmışım ve burayı x artı bir bulmuşum. O yüzden burasının eksi bir olması gerekir. Y'den direkt ikiyi çıkardığım için burası iki olacak. Bakın merkezin koordinatlarını bulduk. Yarıçap ise şurası r kareye eşit olduğuna göre ne olacak? dört olacak. Yarıçapımızı da dört birim olarak bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Hemen diğer sorumuza bakalım. Büyütelim şöyle. Evet. Şimdi burada diyor ki merkezi bire eksi bir noktası olan ve P noktasından geçen. Hemen bir hayal edelim. Şimdi şöyle bir çember çiziyorum. Şimdi bu çemberimizin merkezi var. Şurası M. Sonra bir de P noktasından ne yapıyormuş? Geçiyormuş. O zaman demek ki ben yarıçapı bulabilirim. İki nokta arasındaki mesafeyi bularak nasıldı o da? R eşittir karekök içerisinde dörtten biri çıkarıyorum. üç, üçün karesi artı üçten eksi biri çıkarıyorum. Bakın dikkat edin. üç eksi eksi birden ne olur? dördün karesi olur. Yani aslında üç, dört, beş üçgeniymiş burası. Şuraya yirmi beş çıktığına göre.
Demek ki yarıçapımız beşmiş. O zaman bizim standart denklemimiz ne olacak? X eksi birin karesi artı, bunu çıkardım. Şimdi bunu çıkaracağım. Y eksi eksi bir olduğu için artı birin karesi eşittir beşin karesi diyeceğiz arkadaşlar. Ve böylelikle standart denklemimizi yazmış olacağız. Hemen <clears throat> şeye de bakalım. beşinci sorumuza da bakalım şu şekilde. Merkezi m eksi üçe dört olan çember iki x artı y eksi sekiz eşittir sıfır doğrusuna neymiş gençler, bakın teğetmiş. O zaman hemen hayal ediyoruz burada. Bakın teğet olduğunda ne yapacağız? Şimdi bir tane çemberimi çizdim. Bu benim çemberim olsun. Çemberime de şöyle bir tane teğet doğrusu çizelim. Şöyle teğet doğrusu çizmiş olalım. Tamam. Şimdi bu teğet doğrusuna baktığımızda şunu kapatalım. Şöyle başka bir renk alayım. Şimdi merkezimiz burasıymış. Biz çemberde biliyoruz ki merkezden teğete gönderilen doğru hem oraya diktir hem de neye eşittir? Yarıçapa eşittir. Yani arkadaşlar bakın noktanın doğruya olan uzaklığını bulacağız. Hadi bir hatırlayalım bakalım. Ben bir formül gibi yazayım. Belki not almak istersiniz. Bir A noktası olsun. A noktası x bir y bir elemanlarına sahip olsun. Bir tane de D doğrusu olsun. O da ax artı by artı c eşittir sıfır şeklinde. Noktanın doğruya olan uzaklığını bulabilmemiz için şöyle yapıyorduk. Mutlak değer içerisinde noktayı doğrunun içerisine yazıyorduk. Yani ax bir artı by bir artı c şeklinde. Sonra karekök içerisinde bunun karesi ve bunun karesi diyorduk. Yani a kare artı b kare diyorduk ve bu noktanın doğru olan uzaklığı formülünü kullanarak bu uzaklığı bulmuş oluyorduk. Şimdi arkadaşlar bakın demek ki biz çemberin analitiğinde çember bilgilerini ve analitik bilgilerini ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Hadi şimdi bakalım merkezin doğruya olan uzaklığına. Ne yapacağız? Bunu alacağız. Bunun içerisine yazacağız. Yani mutlak değer içerisinde yarıçap buluyorum bu arada. Mutlak değer içerisinde buraya eksi üç yazarsam orası eksi altı oldu. Buraya dört yazarsam artı dört eksi sekiz oldu. Karekök içerisinde de ikinin karesi ile birin karesi. ikinin karesi artı birin karesi diyeceğiz. Yukarısına baktığımız zaman ne oldu? Eksi on dört, eksi on oldu şöyle. Aşağıda da kök beş var. Yani bu da mutlak değer olduğu için on bölü kök beş oldu. Kök beş ile genişletirsek on kök beş bölü beşten demek ki yarıçapımız iki kök beş olacakmış. Şimdi denklemini bulun diyor, bulun demiş bize. Hemen şöyle aşağıya indireyim birazcık. Denklemi için ne yapacağız?
Ee, bir dakika göremedim. Merkez eksi üçe dört, şöyle gösterelim. Demek ki bizim merkezimiz eksi üç olduğuna göre x'ten eksi üçü çıkaracağım. Artı üçün karesi diyeceğim. Sonra artı diyeceğim. Y'den dördü çıkaracağım. Karesini alacağım ve bunun karesini. Bunun karesi de ne olacak arkadaşlar? Bakın yirmi olacak diyeceğiz. Tamam. Diğer sorumuza bakalım. Diğer sorumuzda ise ne demiş bize? A noktasının böyle bir çemberi en yakın noktası B noktası olduğuna göre A B arasındaki mesafe kaç birimdir diyor bize. Şimdi bakın şöyle bir çemberi hayal edelim, olur mu? Şimdi bir tane çemberim var. Tam çiziyorum kaba taslak. Bunun merkezi var. Merkezi. Bir de bir A noktası var. Şimdi A noktasından ben merkeze bir doğru çizersem, değil mi? Merkeze çizdiğim şuradaki nokta diyor B noktasıymış diyor. Bana şuranın kaç olduğunu soruyor. E bunun da yarıçap olduğunu biliyorum. O zaman ben merkezle A arasındaki mesafeyi bulsam, yarıçapı çıkarsam ne olur? Burayı bulmuş olurum. Hadi yapalım arkadaşlar. Yani merkezimiz bizim dörde ikiymiş. Yarıçapımız da tabii ki kırk dokuz olduğu için yediymiş. Bu ikisi arasındaki mesafe, yani karekök içerisinde bakın dörtten eksi ikiyi çıkarıyorum. O yüzden altının karesi. ikiden onu çıkarıyorum. O yüzden sekizin karesi. altı, sekiz ne üçgeni? on üçgeni. Yani gençler bakın burası on bulundu. Bu yarıçapı da yedi bulmuştuk. Buraya da ne geldi? üç geldi diyeceğiz. Tamam mı? Evet, devam edelim. Bakalım yedinci sorumuz da var. Burada şimdi yedinci sorumuzda ise bize ne diyor arkadaşlar? Merkezi eksi üçe dört ve x eksenine teğet olan çemberin denklemini bulunuz demiş bize. Şimdi şöyle yapalım. Bir koordinat sistemi çizelim. Ee, şöyle olacak. Burası eksi dört olsun. Burası da kaba taslak üç olsun. Merkezimiz de şu şekilde burası. Şimdi bunun şöyle buraya teğet olduğunu söylüyor. Şimdi o zaman ben ne yapacağım bakın. Şurasının yarıçapı olduğunu söyleyebilirim. O halde burayla burası eşit olduğuna göre yarıçapımız kaç oldu? üç oldu. Hadi yaptık şimdi denklemi. Yani ne yapıyoruz arkadaşlar bakın. X artı dördün karesi artı y eksi üçün karesi eşittir. Yarıçap üç olduğu için buraya ne diyeceğiz? dokuz diyeceğiz. Tamam, anlaştık herhalde. Bakalım bir de şurada sekiz ve dokuz, on var. Tam üç tane sorumuz kaldı. Onları da yapalım, halledelim. Şimdi bakalım burada sekize ne demiş? Merkezi Eksi dördü iki olan ve y eksenine teğet. Hemen ne yapıyoruz? Hayal ediyoruz. Bunu unutmayacağız. Çizeceğiz yani. Eksi dört şuralarda bir yerlerde olsun. iki şuralarda bir yerlerde olsun. O zaman benim çemberim bakın arkadaşlar. Merkez burası değil mi? Y'ye teğet. Yani şöyle bir şey kabataslak çiziyorum. Şöyle bir şey hayal edeceğiz. Şimdi sonrasında demek ki benim yarıçapım burası olacak. Yani yarıçapım kaç birim olacak? dört birim olacak. Te-, bence denklemi bulduk artık. X'ten eksi dördü çıkarıyorum. Şu şekilde artı y'den ikiyi çıkarıyorum. Şu şekilde dördün karesi de on altı diyerek denklemimi, standart denklemimi yazmış oluyorum. Devam edelim. Merkezi ikinci bölgede yarıçapı üç birim olan ve her iki eksene de teğet olanı çizeceğiz. Şimdi ikinci bölge olduğu için koordinat sistemini şuraya ağırlıklı yapalım. Diyor ki her iki böl-, her iki eksende ne olacakmış şöyle teğet değil mi? Şöyle bir çizmeye çalışayım. Bakın çizdik. İkisine de teğet olduğuna göre burası da burası da kaç birim olacak? üç birim olacak. Yani yarıçapı üç birim. E o zaman ikinci bölgede olduğu için merkezimizin apsisi eksi üç, ordinatı ise artı üç olacak. O yüzden denkleminde ise x artı üçün karesi artı y eksi üçün karesi eşittir yarıçapta ne oldu? dokuz oldu diyeceğiz. Tamam, şimdi devam edelim arkadaşlar onuncu sorumuza geçelim. Şimdi burada ne var? Merkezi birinci bölgede ve iki x artı y eksi altı eşittir sıfır doğrusu üzerinde bulunan ve her iki eksende teğet olan çemberin denklemi. Şimdi her iki eksende teğetmiş arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız bakın. Şu şekilde her iki eksene de teğet olacak. Şöyle bir çemberimiz. Şurası gerçi teğet olmadı ama şöyle teğet olduğunu düşünelim. Merkezi burada. O zaman burası yani R ise şurası da ne olacak? R olacak. Yani bizim merkezimiz R'ye R olmuş olacak. Bir de merkezi birinci bölgede neyin üzerinde? Buradaki doğrunun üzerinde. O zaman merkezi gidelim buraya koyalım da hadi R'yi bulalım. Yani X yerine de R, Y yerine de R yazacağız. Yani iki R artı R eksi altı eşittir sıfır. üç R altı, R iki çıktı. Yani yarıçap iki, merkezde ikiye iki oldu. Yani x eksi ikinin karesi artı y eksi ikinin karesi eşittir ikinin karesinden standart denklemimizi bulmuş olduk gençler. Teşekkür ediyorum.